bir nokta altı yüz elli altı beygirlik problemsiz Mercedes motoruyla beraber. Ve yedi G Tronic şanzımanı ile beraber. Bu arabanın değişeni var bence. Aynen, bak söyledim sana. Fiyat böyle birazcık uygun gibi gözüktü mü Mercedes'lerde kesin değişen çıkıyor abi. Kesin yani. Ha bir dakika, dokuz mu? Nasıl dokuz lan? iki bin on dört. Bu araba makyaj değil. Bunu da mı yanlış yazmışlar yani? Makyaj öncesi değil mi abi bu araba? Nasıl dokuz G-Tronic var bu arabada? dokuz vites yazıyor. Burada da yedi G-Tronic var yazıyor. Evet, herhalde e, sahibinden de bir virüs falan girmiş. E, bütün arabalarda bir yanlışlık var. Demek ki çok fazla bel bağlamamak lazım yani. Neyse, yedi G-Tronic her halükarda. Okey. Şimdi arka çaprazdan bir tane değişenimiz var. Ee, yani çok büyük bir şey değil arka çapraz değişenleri. Yine de değişen değişendir. Orada şaside bir işlem var mı? Baktırman lazım ekspertize sokup. yüz altmış dört bin kilometredeki böyle bir arabaya e, yani makyaj öncesinde biliyorsun bu otomobilin başta yalıtım olmak üzere ve belli bir süreden sonra içinden gelen çatır çutur trim sesleri olmak üzere bir takım sıkıntıları var. Makyaj sonrası e, bu hatalar giderildi. Rüzgar sesi falan bayağı alıyor bu araba. Bir de biraz gergin bir arabadır ama sürüş keyfini beğenirim. E, bin üç yüz doksan bir tane değişenle bence etmez ama Mercedes'lerin Türkiye'de piyasası bu. Yani bence bu araba bin üç yüzün kesin altında olmak, olmak durumunda. Ee, o ya da bu sebepten dolayı bin üç yüzün altına inerse olabilir. Motorda sonuçta bir problem yok. Şanzımanda da bir problem yok. E, alabileceğin yani bunun muadili N on üç motorlu bütün üç yüz yirmi i E D'lerden, F otuzlardan daha sorunsuz bir araba. Bu bir gerçek. O yüzden zaten pahalı. Ee, o yüzden pazarını elinden gelince yaptırmaya, yapmaya çalış yani.